Selam, benim adım Ali. Bu da kardeşim Canan ve en yakın arkadaşım Mehmet. Aslında mahallede ve okulda birlikte oyun oynadığımız çok daha fazla çocuk var. Tıpkı dünyanın dört bir yanında yaşayan diğer ülke çocukları gibi. Hepimizin mutlu ve güvenli olarak oyun oynayabileceğimiz alanlara ihtiyacımız var. Sağlıklı olarak büyüyebileceğimiz temiz bir doğaya, basketbol, futbol, voleybol sahalarına, trafikten uzak parklara, yeşil oyun alanlarına gereksinimimiz var. Daha bitmedi. Çocukların sokaklar ve caddelerde rahatça yürüyebileceği kaldırımlar, yürüdüğü yolları aydınlatan sokak lambaları, güzel bir okul ortamı hepimizin hakkı. Biliyor musun? Bu haklar Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile yazılı hale getirilmiş. Bütün devletler bu sözleşmeyi kabul ederek çocuklar için güvenli bir çevre ve daha birçok çocuk hakkını güvence altına almış.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin otuz birinci maddesine göre devletler, çocukların boş zamanlarını değerlendirebilmeleri, kendilerini geliştirebilmeleri için oyun bahçeleri, çocuk kulüpleri, kütüphaneler, spor ve kültür merkezleri açmalıdır. Her çocuğun bu tür etkinliklere katılma ve bu tür etkinliklerin düzenlenmesini talep etme hakkı vardır. Çocuk hakları insan haklarıdır. Her çocuğun daha mutlu, daha sağlıklı, daha güvenli ve onurlu yaşamasını sağlar. Unutma, tüm bu hak ve özgürlüklerimiz yasalarla korunmaktadır ve çocuk hakları bizim için vardır.